Adventure Game'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doğukan.
Ben Ertuğ. Bugün BLACKLİGHT Red Ru bilmem ne işte.
Bilmem nesi oynuyoruz. <laughs>
BLACKLİGHT değil geçin siz. Ee, PlayStation dörde özel bir oyun.
Arkadaşlar,
Ee, bugün ilk videosunu oynuyoruz. Yani e, serinin ilk videosunu oynuyoruz. Ee, biz bunu daha önce çektik ama F P S düşmelerinden dolayı e, yüklemedim. Çünkü çok kötü oldu. Ee, arkadaşlar bugün yanımızda Bedava Gamer'dan Emirkan da var.
Evet, ben yani Emir.
Kardeş kanalımızdan. Ee, ve ve hemen oyuna başlıyoruz.
kardeş kanalımız.
Ee, işte bayrak kapmaca.
Aynı arkadaşlar, bu da bizim şey gibi, e, benim çektiğim Nova üç videoları vardı hatırlarsınız.
<laughs> Nova üç.
Bayrak kapmaca falan vardı.
Yani
Team Deathmatch falan vardı böyle.
bir tek şey e, bu, bu biraz daha şey.
Hatırlarsınız. İzleyenler bilir. Daha gerçekçi, daha iyi.
Ya daha iyiliğinden değil de hani takımlar falan daha fazla. La gitme oraya <laughs> yanlışlıkla. Sana diyorum gelin kaynana sen anla. <laughs> Misali. Aha orada. Gördüm orada. Arkadaşlar orada biri var. Aha.
Ben Call of Duty şey Black Ops üçü al derim. Kötü.
Arkadaşlar e, yazın Call of Duty Black Ops üçte ne ara yenildik.
<laughs> Oyuna girer girmez.
Biraz geç geldik. E, hani oyuna biraz geç katıldık ondan. Şimdi bir bölüm daha oynayacağız. Map'ler değişecek. Ta- takımlar tekrardan karma olacak. Arkadaşlar işte böyle devam ediyoruz. Sevgililer günü olduğu için şu arkadaki kuru kafanın alnında bir kalp var. O <laughs> on altı G P hiç adam vuramadık ve hiç ölmedik. Yok, iki kill almışız bir de asist yapmışız. Ne ara yaptık biz onu ve hiç ölmeden.
Emirkan?
Efendim.
Emirkan kafayı yedi arkadaşlar. <laughs>
Hadi bakalım ne zaman başlayacak ya bu?
Ben şu anda iş yapıyorum.
Arkadaşlar yukarıda yazıyor, yirmi üç saniyesi var. O sırada şundan bahsedelim. Hmm. Adventure Game'e e, abone olanlar Bedava Gamer'a da abone olabilirler. Çünkü ne, hemen hemen e, aynı tarzda videolar çekiliyor. E, Emirkan da
Ve bir bölümünde Emirkan'la Pixel Gun oynadık. <laughs> Bölümünde e, açıklamada linkini vermiştik.
evet, biz de o, ben ben de oynadım aslında da.
Oradan göz atabilirsiniz.
Hı hı. Önceki videolarda tabii ki.
Evet. Ses kon.
Arkadaşlar bugün bir de M C P Survival serisi gelebilir.
Heh. Bugün birçoğu videoyu attık zaten. Bugün yine bomba gibi başladık sizler için. İşte ben buraya tam böyle pusup buradan adamların aklını
Daha sonra zaten hani okul filan var tabii doğal olarak. Hem bizim açımızdan hem de sizin. Yani çok fazla, yani normal olarak çok fazla izleyemeyeceğiz falan filan. Biz de yükleyemeyeceğiz.
çok var. Gönül isterdi ki her gün dört beş tane video atmak.
Aslında o kadarına da gerek yok ya. Biz hafta sonları atabildiğimiz kadar atıyoruz.
Hacı ne ara döndün, arkanı ne ara vurdun anlamadım ki ben seni ya. Şu anda sıfır sıfır. Güzel skorla gidiyoruz. Orada bir tane adam var. Şimdi onu öldüreceğim ben. Ya abi ne? Bu adam hack, ben size söyleyeyim. Hack yani. Ö- oradan öyle onu çıkıp nasıl ateş ediyor da he, sadece ben konuşuyorum. Niye diğer arkadaşlarımız konuşmuyor?
Benim işlerim var, bir şeyler yapıyorum.
Dostum ben kameramanım.
<laughs> O kamera işleriyle montajları falan o ayarlıyor.
Benim de işlerim var. Bana bakarsan.
Ben, ben, ben.
<laughs>
Ve video. <laughs>
Ben de M C P serisi için giriş yapıyorum.
Aynen.
Ne yapalım?
Bundan hemen sonra
Bugün eh, aynen bundan bu bölümden hemen sonra da dediğim gibi M C P Survival serisine başlayacağız. Kısmetse.
abi
Kısmetse olur.
Devamı da gelecek.
lan siz bizden miydiniz? Ben de korktum öyle turuncu bayrağını.
Kısmetse olur.
Lan nereye sıkıyorsun ya? Bizimkiler de hafiften salak. Aba biz alırız. Şunu
İki saattir de alınıyor.
iki defa alındım. Değiştir. Ben seni koruyorum koç. Sen yürü.
Bayrak onda değil mi?
Hı, bayrak onda. Ama yavaş yürüyorsun ya. Heh, salak. Aldı bombayı.
Toki. Şu anda bir şey oluyor burada.
Arkadaşlar ben bombayı attım ve adam geberir. De yuh.
Arkadaşlar Emirkan şu anda da oha şu anda da bana şey gösterdi.
Biz de <laughs> duvarın içinden çıktık.
Üçümüzün de Minecraft'ı hazır. Bu
Be-
Sayılır.
bölümün bitmesini bekliyorum.
benim de mi hazır?
Seninkini yükleniyor şu anda.
Evet.
Kuruluyor.
Çok güzel olacak Minecraft serisi. İnşallah dua edin de ilk demirli falan başlarız böyle.
Arkadaşlar benim e, benim böyle pek mobil mobille pek alakam yok.
Neyse biz şu anda Blacklight'a bakalım.
Hani mobilden Emirkan arkadaşımız çok iyi anlıyor.
Ondan sonra Doğukan arkadaşımız yandı.
Yo şey hani o e, Google Play Store'dan Minecraft'ı satın almış, o hesabına giriş yaptı.
Ee, onunla biliyorum da e, hani şey demek istiyorum.
Neyse önemli değil o kadar.
E, hani benim sürüm biraz eski. Hani çok fazla ilgilenmiyorum.
Neyse sonuçta üçümüzün de aynı şeyi var.
Sürüm yoktu.
Aha, vurguna uğradık arkadaşlar. Bu da oyunun
Ne oluyor dedim ben, bir
Adam geyik geçiyor.
yok
televizyon falan mı çöktü acaba? Çok saçma bir şey. Düşünsene televizyon çöktü.
yok şey hmm, bu böyle ölürken şu anda mesela bir sıfır oldu. bir sıfır olurken hep böyle oluyor. Tabii ben şöyle aşağı atlasam yani can gitti. Neyse sıkıntı değil. Şurada bak bir tane var. Ben şimdi alacağım aklını onu. Arkadaşlar birini vurdum. O sırada e, <laughs> sen sen kim köpeksin? Sen kim köpeksin, benim takım arkadaşlarımı vuruyorsun.
Emir gelsene.
Hı.
Arkadaşlar çok pis gidiyoruz şu anda.
Tamam.
Hmm, Emirkan da şu anda biraz uzaklaştı. Abo.
Yo, ben şu anda sadece sizin işlerinizi. Ya bu, yalnız PlayStation çok ısınmış.
Ya PlayStation.
Üstüne telefon koymuştum.
<laughs>
Telefon yanmış.
<laughs>
Kül olmuş. Yandı bitti, kül oldu diyoruz.
Beni kovalıyor arkadaki. Heh, en nefret ettiğim şeylerden biri adam. Tam açıyı buluyoruz.
Adam zıplıyor.
Yok, adam zıplıyor değil, mermi bitiyor.
Aynen. Nova üçte çok başıma geldi.
Ne ne ne.
Arkadaşlar adam bombayla öldürdü bizi. Bombe attı bize, bombe. <laughs>
İsteyen herhalde normalde indirebilir bunu. Ee, satın almaya gerek yok herhalde bunu, değil mi?
Aynen, ücretsiz bir oyun. Ee, hani şimdi fakir falan <laughs> değiliz. Şaka yapıyorum tabii ki.
G T A beş çekiyorlar.
Hmm. Hani ilk oyunum yokken almıştım. Çok hoşuma gitti. Onunla o zamandan beri devam ediyorum.
E, M C P se-, şey M C P serisinde şey yapacak mıyız?
İşte abi bu nasıl dürbün ya? Dandik dürbün abi. Heh, söyle Emirkancık.
E, M C P serisinde hepimiz video çekecek miyiz?
Hı. Bilmem, olabilir.
Ay, de ben nasıl çekeceğim?
Yok ya, gerek yok.
Sana da mı bizden yükleyeceğim şimdi?
Bana mobizeni at.
Ee, arkadaşlar
Seninki Samsung'tu değil mi? Anlaşılmıyor da çok.
aynen öyle. <laughs> Bu arada biz <laughs> biraz sırlar döküyoruz ortaya.
Yok, gerçi zaten videolarda gözüküyor Recorded by Mobizen.
<laughs>
Be heh orada bak, onu biri kapmış, ben de o. Lan ne yapıyorsun sen salak? Sen kim köpeksin? O da beni gördü de alamadım ben onu, o beni aldı.
Eto ne ne ne. Mobizen uyumsuz galiba.
Emirkan sonra konuşuruz.
<laughs>
Ee, şey var burada.
Ya sıkıntı değil, tamam, biz birimiz çekeriz. Şimdi onu konuşmayalım, tamam hadi.
Ekran kaydedici var. Ses kaydediyor mu?
Sus bir.
Emirkan sonra konuşuruz.
Tamam, ben devam edeyim.
Arkadaşlar burada gez. Aha aldık, ben bayrağı aldım. Koş. Koş karakter.
Nereye gideceksin şimdi?
Vallahi bilmiyorum, bir yere gideceğim dedim. Heh, anında adam vurdu. Zaten e, öyle bir şey olunca saklanma gibi bir e, seçeneğimiz olmuyor.
Abi bu adam fena vuruyor ya.
Hani sürekli böyle zaten bayrağın yeri böyle görü, gözüktüğü için görüktüğü <laughs> göründüğü için hmm.
Görüktü. <laughs> Görüktü.
Hemen <laughs> saklanma gibi bir lüksümüz yok hani. Gideceksek her şeyimiz ortada. Erkek adam gibi gideceğiz. <laughs> Biraz saklanarak saklanarak olmaz.
Ben çıldırdım.
Bu işler öyle yürümez. Orada biri var. Orada biri var. Aldın mı? Aferin koç.
Uf, sürü geliyorlar.
Of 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 of.
Kaç kaç kaçın.
Oradan ben birkaç kişi aldım galiba.
O ne öyle?
Arkadaşlar bun, bunlar bizim peşimizi bırakmış, tamam. Sıkıntı yok.
Artık gidebilirsin.
Ben hemen buradan böyle yardırayım.
Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Amaç ne?
Arkadaşlar birini daha aldım ama çok pis yara aldık. Ondan içeri girmemiz gerekiyor. Şurada bekleyelim. Canımız biraz dolsun. Hadi ya.
<laughs>
İşe bak ya. Ben biliyordum böyle olacağını. Heh, bak benim benim yer
O zaman niye gittin? <laughs>
Böyleydim böyle alacağım.
<laughs> Emirkan da bana tag life yaptı. O zaman o zaman niye gidiyorsun koç dedi. Arkadaşlar orada bir operasyon peşinde o cin gözler.
Kaptan Cingöz. <laughs>
Emirkan kendi hayal dünyasında.
Bir şeyler yapıyorum.
<laughs> Kendi hayalleriyle oynaşıyor.
<laughs>
Ee, buradan şey e, başka ekran kaydetme programları var. İsmini bilmey söylemeyeceğim. Ee,
Bomba mı attılar?
Hmm, dibimizdeymiş.
birkaç deneme yapacağım. Limitsiz ve bedava ses kaydedici yazıyor açıklamasında. bir milyon indirilme. <laughs>
Emirkan kanka sonra <laughs> konuşuruz ya.
Katıksız mal. Gerizekalı ya bu.
yirmi beş asist kill aldık. O da iyi.
Asist ne oluyor?
Oba. Abi onları bizden zannettim ben. Çok macera işlerdeyiz. Çok macerayız. Çok maceranın içindeyiz. Biraz dışına çıkmak gerekiyor.
Ne zaman bitecek bu?
Arkadaşlar on altı saniyesi var. Videomuzda da on üç, üç dakika olmuş. Bir el daha atıp çıkarız artık.
Sıkıştım. Ay. <laughs> Ne sıkıştım, sıkıldım. <laughs>
Bir el daha
Arkadaşlar
Hep kaybediyoruz
atamayız galiba. Çünkü olmuyor.
aynen bence de
zannediyordum.
Ol olmuyor çünkü öyle.
atamayız. Bu arada biz Oo, ya ben yirmi kilo altı asist almış. Ben ondan daha iyi yapmışımdır. Tamam, yirmi kilo alamamışımdır ama.
Bir şey deniyorum. Şu anda ekranı kaydediyorum.
Neyse bakacağız şimdi. Hmm, benim istatistiklerime de. Ee, oba. <laughs> Hayatımda ilk defa bu kadar fazla aldım. dokuz kill sekiz asist on bir ölü. <laughs>
<laughs>
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, bir Blacklight bölümünün
yirmi bir leveliz.
İlk
daha
Bölümünün daha
bölümünün.
sonuna geldik.
yani bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz.
Görüşürüz.